Muhterem Hazuru, Doğu Türkistan Türk olarak sizlere saygı, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Sayın Bakanlarım, sayın milletvekillerim, sayın akademisyenler, sizlerin huzurunuzda Doğu Türkistan meselesini şu kısacık zaman çerçevesinde dile getirmekten mutluluk duyacağım. Efendim, Fuzuli diyor ki, zaman zebun, düşman kavi, dert çok, dost yok. Evet, bizim derdimiz çok, dostumuz yok. Biz burada konuşursak saatlerce, dakikalarca Doğu Türkistan meselesi ve Türklük meselesi bitmez. Ama Anadolu'da bir deyiş var. Gemici gelirse kayıkçı suyu terk edermiş. <laughs> Ben akademisyen değilim. Kayıkçı olduğuma göre gemici zevat konuştular. Bütün meseleleri çerçeveleyip anlattılar. Ancak Doğu Türkistan'da neresidir, nedir? Sayın Başkanım müsaade ederseniz 5 dakikada çerçeveleyeyim. Efendim, Türklerin ana yurdu diyoruz Doğu Türkistan'a. Ve bugünkü coğrafyada Türk dünyasının ikinci büyük toprağına sahip. 1.854.000 kilometre kare. Ve Mendeleyev tablosunda bulunan bütün kimyevi, fiziki kaynaklara, yeraltı ve üst kaynaklara sahip bir memleket. Tarihi şeyleri tabii benden çok daha iyi biliyorsunuz. Son olarak Doğu Türkistan aşağı yukarı 200-300 yıla yakındır Çin işgali altında. Biliyorsunuz Kazakistan istiklaline kavuştuktan sonra Astana diye bir kent inşa etti. Bu kente Nursultan Nazarbayev Orta Asya Türklüğüne hizmet eden Batırların, hanların, komutanların heykelini diktirdi. Orayı ziyaretimde benim dikkatimi çeken bir olay oldu. Bir heykele gittim, Bögenbay Batur büstü var. Yanında bir <coughs> şey var, yazı var. Mermere kazmışlar, İngilizce, Rusça ve Kazakça. Bu yazıda diyor ki, Şarkı Türkistan'ı, Doğu Türkistan'ı Mançu Hanedanı 1757 yılında işgal etti. Bu büstte gördüğünüz şahıs, o zavirdeki Kazak Hanı Havlay'ın Emriyle ordunun başına geçti ve Çinlerle savaştı. Çin ordusunu kılıçtan geçirdi. Böylece Doğu Türkistan'ın istilasını 100 sene engelledi diyor. Ve nitekim bugün literatürlerde ve konuşulan şeyleri görüyorsunuz. Doğu Türkistan'dan bahsedilirken özellikle 1860'tan bahsederler. Ondan evvel orada herhangi bir Çin istilası falan olmamış derler. Bu kaynak da Rus kaynaklarından alınarak yazılan tarihi belgeler. Kazakistan'da bu konularda çalışmalar var. Yakından takip ediyoruz. Turkestan adında gazete var, Turan adında üniversite var, efendim bir sürü çalışmalar var. Şimdi bu 100 seneden sonra ne olmuş? 1860'a geldiğimizde Mançu Hanedanı Doğu Türkistan'ı tekrar işgal etmek ister ve Bağ Devleti, Yakup Han Devleti kurulur. Bu devletin ömrü de çok az sürer. O sıralarda Anadolu Türklüğüyle iletişim başlar. Sultan Abdülaziz Han devridir. Yakup Han Hazretleri Doğu Türkistan camilerinde Yakup Han adına hutbe okuturur ve Osmanlı İmparatorluğu'na biat edilir. Bağ Devleti, Yakup Han Devleti yıkıldıktan sonra 1911'e geldiğimizde Doktor Sun Yat-sen Mançu Hanedanı Çin İmparatorluğu'nu yıkar, yerine Çin Cumhuriyeti'ni kurar. Bu devirlerde Doğu Türkistan halkı hanlık, hocalık, beylik ve aksakalların idaresindedir. Herhangi bir devlet yoktur. Fakat ekonomik olarak sosyal hayatlarındaki dini, kültürel hayatları serbesttir. Ama yüksek tahsil vesaire yoktur bu devirde. 1911'de Doktor Sun Yat-sen Doğu Türkistan'a Van Zhangshan adında bir genel vali tayin eder. Bu vali 1911'den 28'e kadar Doğu Türkistan'da hüküm sürer. Fakat eski şeyi devam ettirir. Yani halkın yaşayışına, malına, mülküne, şeysini engellemez ancak Çin'e tabi eder. 1928'de görevden alınır, yerine Jinchor'un adlı bir vali gelir. Jinchor'un çok pasif bir adamdır. Bu devirde Doğu Türkistan'da komünist faaliyetleri baş gösterir. Yani özellikle Sovyetler tarafından. Kazaklar gönderilir, Özbekler gönderilir, Tatarlar gönderilir ve bunlar orada Doğu Türkistan'da komünizm faaliyetleri de bulunur. Bu faaliyetleri bastıramaz Gerekçesiyle oradaki idare karşı çıkar ve Mançuryalı bir albay olan Şınsısey bir gece hükümet konağını basar, Cinşor'unu alaşağı eder. O devirdeki Sovyet konsolosu araya girer, Cinşor'unu Moskova'ya alır ve gönderir. Bizim en çok kıyama uğradığımız devir Şınsısey devridir. 1933'ten 1943'e kadar 10 senelik iktidarında 20 bin Doğu Türkistan Türk'ünü idam ettirilmiş veyahut da müebbet hapse gönderilmiştir. Kendisi daha sonra 1950 yıllarında Formoza'ya kaçmıştır. Chiang Kai-shek onu Washington Büyükelçiliği yaptı, tayin etti. Washington'dayken hatıratını yazdı. Hatıratında diyor ki, bana Doğu Türkistanlar iftira ediyor. Ben 20 bin kişinin ölümüne sebep olmadım. Benim fermanımla, benim imzamla ölen kişi 180 kişidir diyor. Hatıratında ismini yazıyor. Bundan sonra ne oldu? 1940, bu devirde özellikle bu komünizan faaliyetlere karşı Doğu Türkistan Türk'ü ayaklandı. Hepinizin bildiğiniz gibi, siz de benden daha iyi biliyorsunuz. Osman Batur sahneye çıkıyor ve 12 sene komünistlerle değil de Çinlilerle mücadele ediyor. Yani Osman Batur'u yanlış anlamayın. Çünkü Osman Batur'un 12 yıllık savaşı komünist rejime karşı değil, Çin ırkına karşıdır. Osman Batur şunu söylemiştir. Ben bu toprakta Çin ırkı istemiyorum. Rus istemiyorum. Buradan çıkın. Rejim bizim kendi meselemiz. Ben burayı kurduktan sonra hanlık getiririm, padişahlık getiririm, sultanlık getiririm. O bizim meselemizdir ve bu şekilde 12 senelik bir mücadele verir. Bu devirde Sovyet Rusyası özellikle Doğu Türkistan üzerinde komünizm faaliyetini arttırır. Doğu Türkistan'da özellikle Rusya'da tahsil görenlere şey yapar ve 1944 yılında Şarkı Türkistan Gulca vilayeti başkent olmak üzere Şarkı Türkistan Cumhuriyeti kurdurur. Fakat biliyorsunuz biz Türkleriz yani birbirimize karşı işte efendim falan ne olur şu oluyor derken makam kavgası çıkar. Der ki ya ben Kazağım, biz savaştık. Uygurlar der biz Uyguruz, biz savaştık. İktidar bizim olmalı. Ve Sovyetlerin, Stalin'in siyaseti, efendim diyor bunlara tarafsız bir adamı getirelim. Kimi getirelim? Ya diyor Gulca'da, İstanbul'da tahsil görmüş, Mısır'da tahsil görmüş, Doktor Alihan Töre diye Taşkent'te bir Özbek var.
Tarafsızdır, getirelim bunu reis cumhur yapalım diyor. Onu da reis cumhur yapıyor. Böylece Şarkı Türkistan Cumhuriyeti kuruluyor. Fakat 2 sene sonra bildiğiniz gibi Alihan'ı Rusya'ya kaçırıyor. 1976 yılında Alihan Töre Taşkent'te vefat etti. 1949 yılına geldiğinde Doğu Türkistan'ı tek kurşun atmadan Mao Zedong, yani Komünist Çin'de işgal etti. İşte esas kıyım burada başlıyor. Peki Anadolu'yla bir teması oldu mu? Bizim Doğu Türkistan'la ilgilenen Sultan Abdülaziz zamanı. Sultan Abdülaziz top, tüfek, silah vesaire göndermiştir. Bugünkü Pakistan üzerinden. Daha sonra ilgilenen Sultan Abdülhamit Han'dır. Sultan Abdülhamit Han devrinde Japonlar şeye çıkar, kıta çıkar. Biliyorsunuz Rus-Japon savaşı var. Japonlar der ki Sultan Abdülhamit'e, burada Türkler var, Müslümanlar var, bunları himayen al. Hatta bir veliahtını gönder, buraya şey yapalım, veliaht tayin edelim der. Bildiğiniz gibi Veliaht Abdullah San Francisco'da bir otelde ölü bulunur. Halen bugün bu olay çözülmüş değildir. Kim öldürdü belli değil. Fakat bu arada İngilizlerin Kaşgar'da, Urumçi'de, Altay'da konsoloslukları var. Hatta Hitler 1935 yılında Berlin, Urumçi, Lufthansa Hava Yolları'nı açar. Onun da hesabı vardır. Buna karşı İngilizler büyük faaliyet gösterir ve bir İngiliz konsolosu bir kriptosu var. Hükümet diyor ki, ya arkadaş siz orada 3 tane konsolosluk binası var. Bu kadar ajan gönderdik, bu kadar para gönderdik, bu kadar pul gönderdik. Siz bu meseleyi halledemediniz. Bu Doğu'nun hali ne olacak? Dediği zaman konsolosluk çekti kripto. Efendim diyor, Sultan Abdülhamit 2 tane sarıklı adam gönderdi. Kucağına da 2 tane Kur'an-ı Kerim verdi. Bizim bütün faaliyetlerimiz yaptı diyor. Böylece İngilizler orada muvaffak olamıyor. Şimdi bugünkü günümüzde nedir? Bugün Doğu Türkistan'daki olan olaylar, insan hakları ihlalleri, Türklüğünün yok olması, biraz evvel işte sayın hocalarımızın bahsettiği her ne kadar Türk'ün gördüğü zulüm varsa bunu biz kat kat şekilde şu anda Doğu Türkistanlılar faturası ödemekte. Bir anımı anlatayım Sayın Başkanım. Biliyorsunuz bir sürgünde bir Doğu Türkistan hükümeti kuruldu. Bu hükümeti kurma fikri 1970'li yıllarda başlamıştı. Hatta o devirde Sovyet yöneticileri bizimle temas ederek bir şey kuralım. Hatta bir hükümete kuruldu. Daha sonra biz onu böyle bir şey kurmadık dedik. Eğer böyle bir hükümet kurarsanız Sayın İsa Yusuf Alptekin bize gelsin. Biz onu burada şey ilan edelim. Böylece bu 60 kültür ihtilalinden faydalanarak Doğu Türkistan'ı kurtaralım dendi. Fakat o devirdeki konjonktür buna müsaade etmedi. Bugün için bu hükümet kuruldu. Ben hükümetin kurulması esnasında Amerika'da 4 ay kadar bu faaliyetler içinde bulundum. Amerikan yöneticileriyle görüştüm. Karşıma bir anayasa hazırlama meselesi çıktı. Anayasayı hazırlamışlar. Şu üç kelime üzerinde ben 3 ay mücadele ettim. 1, Türk kelimesi. 2, İslam. 3, İstiklal. Efendim diyor, bugün İslam gündüz İslam demeyin. Çünkü niye? O diyor artık yok, dini devlet olmaz. Türk demeyin. Ne olacak? İşte falanca şöyle bir cumhuriyet deyin. Neticede şunu dediler bana. Niye bunu böyle yapıyorlar? Sebep şu efendim. Eğer ben de şunu söyledim kendilerine. Dedim ki biz her şeyden evvel insanız. Siz bize insan olarak yardım edecek misiniz, etmeyecek misiniz? Bir, bunu bilmek istiyorum. İki, ben Türk'üm. Dünyada 300 milyon yakın Türk var. 12 milyon kare toprakta yaşıyor ve bütün dünyanın yeraltı ve yerüstü zenginliğine sahip. Ben yarın onlara gittiğim zaman ben senin kardeşinim, ben senin ırktaşınım, ben Türk'üm, bana yardım et diyeceğim. 1,5 milyar İslam alemi var. İslam aleminin bir sürü kurumları var, teşkilatları var. Onlara gittiğim zaman ne diyeceğim ben kendim? Sen kimsin dediği zaman ben Müslümanım. Aynı kıbleye dönüyoruz, aynı Kur'an-ı Kerim okuyoruz, aynı peygamberin ümmetiyiz, sen bana yardım etmesin diyeceksiniz. Bu sebepten bu üç maddeyi koymanız müddetçe Amerika'da 15 bin Doğu Türkistanlı var. Buyurun onlara kurdurun. Ben ayrılıyorum dedim. Sayın Bakanım bilir belki politikayla uğraşıyorlar. General Foster diye biri var, Orta Doğu uzmanı. Onunla konuşuyoruz. Sekreteri diyor ki, hangi lisanda konuşacaksınız? General, Çince, Arapça, Farsça, Türkçe, İngilizce ve Almanca bilmektedir diyor. Buyurun. Bizi kabul etti. Müsaade ederseniz dedim, ben bu Doğu Türkistan hakkında size kısaca bir coğrafi malumat vereyim. Neresidir dedim. Adam bana dedi ki, sen Doğu Türkistan'ın şu kasabasında, şu deresinde, şurada dünyaya gelmedin mi dedi. Ben sizin memleketinizi karış karış biliyorum dedi. Bu bir.
Eskiler bilirler, Almanya'da Sovyetler Birliği Öğrenim Enstitüsü vardı efendim. Öğrenim Enstitüsü vardı. Bir zaman beni çağırdılar bir şey için, bu Orta Asya meselesi için ben gittim orada. Bir gün müdür çağırdı. Dedi ki Georgetown Üniversitesi'nde Kazak dili ve edebiyatı ile öğrenim yapan bir genç var. Bu gencin şeysi varmış, bitirme tezi var. Buna yardımcı olur musunuz? Dedim ki ben pedagog değilim, olamam. Hayır dedi, bu gelsin bu genç dedi. Size ek bir ücret de veririz dedi. Genç geldi. Ve ilk şey şu oldu. Bir Kazakla karşılaştığım zaman nasıl selamlaşırım? Evine girdiğim zaman nerede otururum? Ayakkabımı nerede çıkarırım? Hanımlarına, kadınlarına karşı nasıl? Ve böylece bir sene ders aldı. 1994 senesinde Almatya'dayım. Benim bu hizmetlerimden dolayı da Amerika'ya giriş çıkış bir serbest şey vermişti. Geçiş belgesi vermişti. Onu 2 yılda bir vize ettirmem lazım. Elçiliğe gittim. Elçiye gittim. Kim bu elçi dedim. Falan dedi. Dedim ki bu arkadaşı tanıyorum beyim, ben görüşmek istiyorum. Görüşemezsiniz dedi. O zaman kartımı verdim. Bir görüşeyim dedim. Dışarıdan çıkarken görevli sizi çağırıyorlar diye geldim. Adam bana Assalamu aleyküm Hızır kalaysın. Abi Hızır abi merhaba, nasılsın? Kazakça benimle konuşuyor. Bu devlet bu. Aynı dönemde Almatı'da Sayın Bakanımız, bizim Fuat Azgur muydu? Türk elçisi Almatı'da Fuat Azgur muydu? Fuat Bey diye biri vardı. Neyse. Bir gün bu Türk iş adamları orada, bu DAEK'in kurulmasını çalışıyoruz biz. Şarık Tara var, Gün Sazak var, Nihat Gökyiğit var. Televizyonda bir program. Elçi de Türkiye hakkında röportaj yapıyor. Sonunda programı kapatırken spiker dedi ki Sayın Elçim son sözü nedir dedi. Sayın Elçimizin sözü. Kazaklara söyleyin, bizim denizimiz, güneşimizin güzel olduğu kadar kızlarımız, hanımlarımız da güzeldir dedi. Hemen ben ayağa fırladım. Açtım telefonu. Sabah saat 9'da oradayız. Beklesin. Organize olduk, gittik efendim elçiliğe. Sen ne diyorsun ya dedim. Ne demek dedim. Efendim dedi, ben dedi Ottawa'da müsteşardım. Elçilik sıram gelmişti. Bana bir faks geldi. 15 tane büyükelçi ihtiyacımız var. Aşağıdaki listeyi bak dedi. Almatı kelimesi kulağıma hoş geldi. Onun için buraya geldim. Geldim ki bunlar Türk ve Müslümanmış diyor.
Hemen arkadaşlar öyle diyor.
Türk ve Müslüman mıymış?
Ve arkadaşlar bir faks çek.
İto rampas olonlar.
Bir dakika efendim. Şimdi bu adam hemen bir faks çektik. O zaman Hikmet Çetin Bey, Sayın Dışişleri Bakanı, bu şeyi aynen çektik. 2 gün sonra görevden aldı. Yani aradaki farkı gördüm. Bu sebepten Türk dünyasının bugünkü meselede eğer bizim Doğu Türkistan'a Yesevi felsefesi gelmiş olsaydı, Maturidi görüşü gelmiş olsaydı biz böyle olmazdık. Bizim evet Doğu Türkistan'ı ayakta tutan şey, toparlıyorum efendim.
Sayın Hızır Bey, tamamlayalım efendim.
Ayakta tutan meseleden biri de din. Ama bizim bir mücahit bir abimiz bana şunu söylemişti. Evladım Hızırbek, bizi batıran selde sakal. Yani bizi sarık ve sakal batırdı. Aman dikkat et demişti. Efendim hepinize saygılar gösteriyorum. Sağ olun, var olun. Sağ olun. Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Teşekkür ederim.